Deniz yıkıldı.
Yani
Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
herkese selam. Arkadaşlar bugün ormana gidiyoruz. Gusion çektik. Yine sola girdik. Karşımız güçlü bu arada. Özellikle badankları tank olacak. Yani çoğunda da misilleme var. Bir bakalım neler yapacağız. Bu maç bence zevkli geçecek ya. İzlemesi de güzel olacak. Bir oyunumuz başlasın.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hemen bir Blue'dan başlayalım abi.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu ikisi pire miydi görmedim ama.
Geri çekil.
Johnson niye öyle bir şey yaptın ki?
Anlaşıldı. Geri çekil.
Yani ben yan pireyi alacaktım ama Johnson oraya girdi diye Johnson'a gidiyorum.
Saldır. Toplan.
Orayı çok kötü oynadım. Otomatik attım. Farkındayım.
Geri çekil.
<laughs>
Saldır.
Change beni gördü mü ya? Xbox'tan aşağıya zorluyor.
Saldır. Toplan.
Şu Change'i bir tur almak istiyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Alpa geliyor. Bunlar başladılar kaç tanesi. Dedim de. Buna öleceğim şaka gibi. Bezlemem lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar.
Ya biliyordum.
Düşman katledildi.
Biliyordum böyle olacağını. Onu kıtlayamadık ya orada. Kötü oldu.
Pekala, bir intikamı hak ettiler.
Hemen abi şu redimi alıp Turtle'a gitmem lazım.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Fark ettim dedim. Xbox bırakmaz onu.
Elinden gelen bu mu?
Takım arkadaşın katledildi.
Hançerime yakışır.
Bir ümit dedim.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Abi Alfa çok kötü vuruyor ya. Ben dedim ultisi gelmemişti de. Adamın ultisi gelmiş.
Düşman seri katile bağladı. Düşman seri katile bağladı.
Bence ben bir tane ondan önce şundan çıkayım. Parlak çıkmam lazım.
Gözlerini kaçırma.
Takım arkadaşın katledildi.
Alfa'nın ona bir ultilemesi lazım. Ultilemesi.
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Ya Balmotçum.
Kuleniz yıkıldı.
Sen hangi ara öldün?
Elinden gelen bu mu?
Düşman kendini aştı.
Layla'ya cevap vermiyorum. Oyun başı bak Layla'yı ben kastırdım. Kestim. Yani Layla alıyorsun. Yani bu ligde Layla çekiyorsun ya. Bak Melissa açık. Ondan sonra Granger açık.
Düşman geri çekil.
Başka Beatrix açık.
Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı.
Yani
Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlet. 2'de 2.
Çabuk yorulun. Bir eğlenecektik şurada. Gözlerini kaçırma.
şu itemi çıkmadan buna giremem ya. Çok güçlü bir hasarı var.
Geri çekil.
Sana yıkıl karşımda.
Düşman aman vermiyor. Buraya kadar. Seri katil. Buraya kadar.
Hey, şimdi
Takımın kaplumbağayı katletti.
şunu çıkayım da birazcık kalkanım olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapıştır Johnson. Oraya gidersen 3'te 3'ümüz var.
Düşman ezip geçiyor. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ultim yok. Gidemem oraya.
Yıkıl karşımda.
Düşman katledildi.
<laughs> Gerçekten hançerlerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar? İhanet acı bir tat bırakır.
Toplan!
Abi bir tane Alpay'la baş edemiyorsunuz. Şaka gibi ya.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil!
Elinden gelen bu mu?
Kuleniz saldırı altında.
İşaretimle. Şimdi.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Hançerime yakışır.
Sana yakıştıramadım.
Git şuna bir kafa at Allah aşkına. At ona kafayı. Keserdik ya.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Yıkıl karşımda.
Durdurulamıyor.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten?
Düşman seri katile bağladı.
Alfa'yı alamıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Ay.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Elinden gelen bu mu?
Düşman kana doymuyor.
Abi bizim Balmont Ayaz mayaz hiçbir şey çıkmadı mı ya? Çıkmış da.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı.
Hançerlerim kan dökmek için can atıyor.
Geri çekil.
Yıkıl karşımdan.
Buraya kadar. Düşman ezip geçiyor.
Onu da kesti ya. Onu kesmeseydi oradan kaçacaktım da. Abi bizim Layla'mız gerçekten çok kötü ya. ADC demeye bin şahit lazım.
Buraya kadar.
Yemin ediyorum ADC demeye bin şahit lazım.
Ya milletin kafasında şu var abi. Şu kafayı anlamıyorum. Layla alayım, oyun uzadığında oyunu taşırım. Ya kardeşim yani ya oyun uzamazsa, ya oyun ikinci dakika, 15. 6. dakikada biterse, ya karşı çok agresifse. Yani senin Layla alman oyunun uzaması, onu beklemek değil ya.
Hayatımıza mal olabilir. İşaretimle. Şimdi.
Düşman takımın lordu katletti.
Ah, şu aptal
Bir işe yaradın Layla.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Öldüm ya.
Katledildi.
Kurtulma şansım.
Seri katil.
Ha bak oyun uzadı. Tamam mı?
Takımın bir kule yıktı.
Layla vurmaya başladı.
Düşman katledildi.
Abi ya oyun uzamazsa işte. Yani geldin geldin ipin ucuna kadar geldin. Oyun uzamadı.
Takımın bir kule yıktı.
Ne yapacaksın? Ya şaka gibi ya. İlla şey diyorlar. Layla alayım oyun uzasın.
Takımın bir kule yıktı.
Bak mesela Mia abi 3 item çıksın. Gizleni bassın ultisini.
Takımın bir kule yıktı.
Adama vurduğuyla yamultuyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi Layla'da öyle bir şey yok işte. Tamam alan menzili uzun ama. Yani adamın yani iki tane tankın rahat onu tanklaması lazım ya.
Geri çekil.
Bak iki tane hasar yedik ölüyordu.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Ne sıkıcı bir isim ama.
Saldır.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendi işaretimle. Şimdi.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ay.
Düşman katledildi.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş ki?
Kuleniz saldırı altında.
O küçükleri bırakmayın bu arada.
Düşman katledildi.
Şey olmuyor.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bir şeye çok kötü eridik ya.
Bir düşmanı katledildi.
<clears throat> Bana geleceğini düşünmedim ya. Şey.
Takımın lordu katletti.
Bu arada Alfa gerçekten çok güzel oynuyor.
Düşman katledildi.
Hani Balmod'u öyle bir ezdi ki. Balmod 6'ya 11. Hani ne yapacağını şaşırdı. Bu arada Balmod'un itemleri de yanlış bence.
Takımın bir kule yıktı.
Ya abi karşında şey var.
Takımın bir kule yıktı.
Yani yanlış geliyor bana. Adam akıllı bir item çıksa mesela keserdi onu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya da kule altında safe kalacaktı abi.
Pekala, bir intikamı hak ettiler.
Seri katil. Buraya kadar.
Of.
Düşman katledildi.
Lord gidiyor. Keşke şeylerini alsaydı ya. Yetişebilir miyim acaba? Yetişirim. Yetişsem kuleye bir tane vursam oyun bitecek bak. Bak.
Katledildi.
<laughs> Ya lan Lord'u kesti ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Ya dedim gireyim dedim ultiyle kuleye dedim iki tane vururum.
Buraya kadar.
Oyunu her türlü alırız dedim. Abi çok yanlış oynadım ya. Ya yok yine de alırız da oyunu. Oyunu yani buradan verirsek harbi benim salaklığım olur.
Seri katil. Buraya kadar.
<sighs> Oyunu buradan verirsek harbi benim salaklığım olacak. İnşallah vermeyiz. <laughs> Ama var ya yani şey mantık çok güzeldi. Dedim ultiyle girerim dedim. İki tane dedim Lord da içeride dedim. İki tane dedim vururum.
Bir hançer yeter.
Rahat alırım. Öyle düşündüm de. Başaramadım. John beklesene kanka beni ya.
Dikkat etseniz iyi olur.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada çok şey yapıyoruz. Spirit atmıyoruz sağa sola. Yani Lord'u beklememiz lazım. Lord olmadan alamayız.
Burası eğlenmen için harika bir
Özür dilerim.
İhanet acı bir tat bırakır.
Yani şu lord'u almam lazım.
Geri çekil.
Ufak bir aktivite hayatınıza mal olabilir.
Takımın lordu katletti.
Büyüklere boyun eğmediğimi bilmez misin?
Düşman katledildi. 2'de 2.
Şunlara base attırmamak lazım.
İşte şimdi başlıyor.
Alpay'a base attırmasaydım çok güzel olacak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Affedersiniz. Diyerek.
2'de 2. Rakip katledildi.
Vallahi güzel maçtı. Ben zevk aldım. Ne yalan söyleyeyim. Birazcık uzun sürdü ama zevkliydi. Güzel de ilerledik gibime geliyor. Devam diyelim. Bir daha devam diyelim. Güzel oynadık ya. Hasarımı merak ettim. 79K vermişim. Takım savaşlarında da güzel oynamışım. Johnson'da çok güzel oynadık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala bir abone olun. Bir de destek için beğeni atın ki kanalın şeyi büyüsün. Algoritmada önüne düşenlere gelelim. Teşekkür ettim herkese. Görüşmek üzere.